İstanbul'da barış adına dört yıldır bir festival düzenleniyor. Adı Börek Festivali. Sloganı ise börekler bahane, dostluklar şahane. Organizasyon Silivri Belediyesi'ne ait. Festivale mübadele döneminde Silivri'den göç etmiş Türkiye sevdalısı Yunanlılar da katılıyor. Bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen Ortaköy Börek Festivali'nde her iki ülke kadınları hünerlerini sergiledi. Börek kategorisinde bin yüz doksan iki, baklava kategorisinde otuz altı ve dilme kategorisinde de yirmi iki tepsi olmak üzere toplam bin iki yüz elli tepsi börek birincilik için yarıştı. Yarışma sonunda jüri üyeleri birincileri belirleyebilmek için hayli zorlandı. Börekte Dürdane Zeren, baklavada özel bir işletme ve dilme kategorisinde ise Sefa Bozkurt birinci oldu. Birinciler yarım altınla ödüllendirilirken iki tepsiyle katılan tüm yarışmacılara altın ve sürpriz hediyeler dağıtıldı. Festivalde ayrıca halk oyunları ekiplerinin dansları ve ünlü sanatçı Suzan Kardeş'in seslendirdiği Rumeli türküleri katılımcılardan tam not aldı.
Mendili eline, mendil verdim diline, kara kına yollamış yar benim eller. Süpersiniz.